Dünyanın peşinde olduğu çocuk Arda Güler'in hikayesi. Arda Güler daha ufacık yaşlarda yeteneğiyle taraflı tarafsız herkesi büyüledi. Sınırlı sayıda giydiği Fenerbahçe formasıyla adını duyuran milli yıldız, Real Madrid'e yaptığı transferle uluslararası bir oyuncu olmayı başardı. Artık her şey onun için toz pembe gibi görünse de o da geçmişinde acı ve zorluk dolu hikayeler saklıyor. Gelin Arda Güler'in Madrid'e uzanan hikayesini bir de bizden dinleyin. Arda Güler'in yeteneği daha küçük yaşlardan itibaren kendisini belli etmişti. Onu fark eden beden eğitimi öğretmeniydi. Arda'nın Gençler Birliği altyapısına katılmasını sağladı. Henüz çocukken Ankara'da çekilen Ankara Yanıyor adlı filmde bile rol aldı. Gençler Birliği'nde top toplayıcı olarak görev yaptığı için arkadaşları ona 2,5'luk lakabını takmıştı. Babası da koyu bir Fenerbahçe taraftarıydı. Arda'nın sarı lacivertli renklere olan sevgisini bu çok daha güçlendirdi. Hayallerini yazdığı bir defteri vardı. Kapağında Arda 10 yazıyordu. O deftere ilk yazdığı şey Fenerbahçe A takımında oynamak oldu. Ama her şey toz pembe değildi. Arda 13 yaşındayken ailesinin maddi durumu oldukça kötüydü. Babası iş yerini kapatmış ve maddi olarak ailesine yetemez durumdaydı. Arda yaşıtları gibi PlayStation 4'te FIFA 17 oynamak istiyordu. Bir gün babası çok zor şartlar altında da olsa ona FIFA 17 aldı. Ancak arkadaşları oyunun çakma olduğunu fark edince onunla alay ettiler. Ve işte tam da bu zor zamanlarda Fenerbahçe'den teklif geldi. O an kariyerinden çok ailesini düşündü. Fenerbahçe Akademisi'ne ilk adımını attığında saat tam 19.07 idi. Bu bir tesadüf müydü yoksa kader mi? Ankara'dan geldiği için takımda dışlandı ama yılmadı. Antrenör onu önce takım kaptanı yaptı, sonra 10 numaralı formayı verdi. İlk hayalini gerçekleştirmişti. Fenerbahçe A takımı. Ama durmadı. Sonraki hedef Real Madrid. O zamanlar bu hayal imkansız gibi görünüyordu. Milli takıma çağrıldığını sosyal medyadan öğrendi. Bu yüzden üniversite sınavına bile giremedi. Dinamo Kiev'e karşı attığı golden sonra formasının altındaki yazısı dikkat çekti. "Anneciğim, seni çok seviyorum." O golü ameliyat geçiren annesine armağan etmişti. Klasikleşmiş gol sevinci ise Allah'a olan sevgisinden geliyor. Her zaman söylediği bir şey var. Benim için en önemli şey Allah ve annem. Ve sonra Avrupa hayallerinin gerçeğe dönüştüğü an Real Madrid Arda Güler'i istiyordu. İnanamadı. Teklifi uzun uzun düşündü. Çünkü gözünde hep Madrid vardı. Karar vermeden önce babasının sözünü hatırladı. Boğulacaksan büyük suda boğul. Teklifi kabul etti. Real Madrid'de forma giymeye başladı ve Ronaldo'nun rekorunu kırarak kulüp tarihinin en kısa sürede 6 gol atan futbolcusu oldu.
Başarıları sadece sahada değil, aşk hayatında da devam ediyor. Kendisi gibi sporcu olan Duru Nayman ile harika bir ilişkisi var. Halı saha, plaj voleybolu derken Courtois bir numaranın dönüşü belgeselinin galasına sevgilisiyle katıldı. Arda Güler çocukluk hayallerinin ötesine geçen bir yolculuğun tam da ortasında. Zorluklarla büyüyen o küçük çocuk şimdi milyonların umudu, sahaların yıldızı. Ancak o hala mütevazi, hala hayallerinin peşinde. Çünkü biliyor ki gerçek başarı düştüğünde kalkmakta, imkansız denileni başarmakta saklı. Arda'nın hikayesi bize bir şeyi hatırlatıyor. Eğer yürekten inanırsan imkansız sadece bir kelimedir.